Peki bu göç olgusunda çocukların yeri nedir?
Göç olgusunda eğer 0-14 yaş arasını çocuk olarak kabul edecek olursak göç eden nüfustaki çocuk oranı yaklaşık %59'larda, yani buna %60 diye yuvarlak söyleyecek olsak göç edenlerin yaklaşık %60'ı çocuk. Doğal olarak göçlerden ailelerdeki büyükler kadar çocuklar da etkileniyor ve çok fazla etkilenebiliyor.
Etkilenebiliyor. Özellikle kırsal kesimdeki aile yapısına baktığımızda bir anne baba iki kişi ama çocuklar 4, 5 ve daha fazla olabiliyor.
Hı hı. Evet.
Böyle bir mantıktan baktığımızda göç eden nüfusun çoğunluğunu çocukların oluşturması da gayet doğal bir durum.
Evet. Evet.
Peki 1927 yılından bu yana çok ciddi bir göç yaşandığını söyledik biraz önce. Ne oldu da aileler böyle bir duruma itildiler diyelim? Hangi sebeplerle göç bu kadar arttı?
Şimdi göçlerdeki sebepleri ve göçleri iyi incelemek gerekiyor. Bunlardan bir tanesi mesela göçte hem itici sebepler var hem de çekici sebepler var. Bir de zorunlu göç ve gönüllü göç olgusu var. Her biri ayrı. Örneğin itici göç bir aileyi iten sebepler, şehre iten sebepler neler? Eğer bulunduğu yerde sağlık hizmetleri yeterli değilse, eğer bulunduğu yerde eğitim ya da üniversite ya da ilkokul, ortaokul yeterli değilse ya da bulunduğu yerde aile geçimini sağlayacak herhangi bir iş bulamıyor, vaktinin çoğunu kahvehanelerde geçirmek zorunda kalıyorsa, bunlar şehre onu iten sebepler. Çünkü şehrin olanakları daha fazla, sosyal olanakları daha fazla, ekonomik olanakları daha fazla, iş bulma imkanı daha fazla gibi sebeplerle eğitim fırsatları daha iyi, sağlık hizmetleri daha iyi. Bunlar aileleri şehre itiyor. Bir de şehrin çeken sebepleri var. Bu da işte şehirdeki ona çekici gelen, örneğin bir restorana yemeğe gitmek istiyorsa bu kırsal kesimde çok fazla mümkün olmazken şehirdeki bir insan için bu çok kolay.
Evet.
Dışarıya adımını attığında herhangi bir restorana, ben de bugün Kızılay'daydım mesela, her yer restoran dolu. İstediğin bir tanesini tercih edip gidebiliyorsun.
Tercih imkanı da var, seçenekler çok.
Aynen. Seçenekler çok fazla ya da işte bir alışveriş yapacağın zaman hatırlıyorum köye anneannemi ziyarete gittiğimde örneğin bir mayoneze ihtiyacımız olduğunda epey bir ötelere mayonez aramaya giderdik.
Almaya giderdiniz, evet.
<laughs> Gitmek durumunda kalıyorduk ama şehirlerde böyle bir şey yok. Alt katına indiğinde herhangi bir marketten rahatlıkla alışveriş yapabiliyorsun. Şehrin imkanlarının daha fazla olması, sosyal imkanlarının sinema, tiyatro vesaire, bunlar da daha cazip geliyor ister istemez.
Evet.
Ve şehre insanları çekiyor.
Bir diğer olguysa dediğim gibi gönüllü göçler ve zorunlu göçler.
Hı hı.
Bunların ikisindeki insan psikolojileri aynı olmuyor.
Hı.
Gönüllü göç eden ailelerde aile zaten bu işe gönüllü.
Evet.
İşte onu iten ya da çeken sebeplere karar vermiş, kendi belki fizibilitesini yapmış, şehrin ona daha cazip geleceğini, daha iyi fırsatlar sunduğunu düşünmüş ve hazırlanarak bir şekilde gönüllü olarak göç etmiş. Bu ailelerin psikolojileri daha sağlıklı oluyor. Bir de zorunlu göçler var.
Hı hı.
İşte çeşitli sebeplerle bulunduğu yerden zorunlu olarak, mecburi olarak göç etmesi gerekenler. Örneğin Güneydoğu'da GAP projesi. GAP projesi zemin olarak, yüz ölçümü olarak çok büyük bir alan ve orada yaşayan aileler mecburen o havza boşaltılmak durumunda kaldı ve zorunlu olarak, mecburi olarak göç ettirildi mi diyelim, mecburen, çünkü bulunduğu havza Güneydoğu projesine kullanılacaktı.
Hı. Evet. Evet. Hı hı.
Bu aileler zorunlu göçe tabi tutuldu.
Evet.
İstiyor muydu, istemiyor muydu? Bunlar hazır mıydı, niyeti var mıydı? Bunlar sorgulanmadı.
Hı hı.
Sadece böyle bir çalışma için onlardan belki yardım talep edilerek bulunduğu mekanlar değiştirildi.
Evet.
Doğal olarak gönüllü göçle zorunlu göç yaşayanların psikolojileri, ortama uyumları, verdikleri tepkiler birbirlerinden çok farklı oluyor.
Oldukça farklı olabiliyor.